Meross akıllı Wi-Fi anahtarı kurulum ve kullanım videosuna hoş geldiniz. Ürünün montajını gerçekleştirmeden önce kullanım kılavuzundaki güvenlik talimatlarını okuduğunuzdan emin olunuz. Akıllı Wi-Fi anahtarını kullanmak istediğiniz hattaki elektriği kapattığınızdan ve ellerinizin ıslak olmadığından emin olunuz. Uygulama yapacağınız elektrikli cihazın tek yönlü olduğundan emin olunuz. Akıllı Wi-Fi anahtarının montajını yapmak için nötr kablosunu N girişine bağlayınız. Faz 1 girişi kablosunu da L1 girişine, bağlantıları sorunsuz bir şekilde gerçekleştirdikten sonra güç düğmesine 5 saniye basılı tutarak LED ışığı sarı renkte yanmaya başladığında uygulama üzerinden kuruluma başlayabilirsiniz. Akıllı Wi-Fi anahtarı sadece 2.4 GHz ağlarını desteklemektedir. Kurulum için akıllı telefonunuzu akıllı Wi-Fi anahtarına yakın tutun ve Wi-Fi sinyalinin kapsama alanında olduğundan emin olun. Akıllı telefonunuza indirdiğiniz Meross uygulamasını açınız ve videoda gösterildiği gibi uygulamadaki adımları takip ederek kurulumu tamamlayınız. iOS kullanıcısıysanız kolay kurulum için Apple Home uygulamasını tercih edebilirsiniz. İlk kurulumunuzu Android işletim sistemine sahip bir akıllı telefonda gerçekleştirdiyseniz, iOS işletim sistemine sahip akıllı telefonda Apple HomeKit'e eklemek için ürünü sıfırlamanıza gerek kalmaz. Ürün üzerindeki QR kodu taramanız ya da numarayı girerek eklemeniz yeterli olacaktır. Kurulumu Apple Home uygulaması üzerinden gerçekleştirmek için Home uygulamasını açınız, sağ üst köşedeki aksesuar ekle kısmına dokununuz, cihaz üzerindeki QR kodu tarayınız ya da daha fazla seçenek yazısına dokunarak ürünü seçtikten sonra ürün üzerindeki numarayı giriniz ve kurulumu tamamlayınız.
Meross akıllı Wi-Fi anahtarı kurulumu tamamlandıktan sonra Meross uygulamasındaki ana ekranda akıllı Wi-Fi anahtarınız görünecektir. Açık kapalı butonuna dokunarak kontrol sağlayabilirsiniz. Priz simgesine dokunarak anahtarın ayarlar menüsüne giriş yapınız. Menüye girerek akıllı Wi-Fi anahtarını yeniden isimlendirebilir ya da simgesini değiştirebilirsiniz. Akıllı Wi-Fi anahtarını üzerindeki butondan ya da akıllı telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Anahtarda bulunan LED sabit sarı renkte yanıyorsa başlatma, yeniden başlatma ya da güncelleme modunda olduğunu, yavaşça sarı ve yeşil yanıp sönüyorsa kurulum modunda olduğunu, hızlıca sarı ve yeşil yanıp sönüyorsa Wi-Fi bağlantı modunda olduğunu, sabit yeşil yanıyorsa başarıyla bağlantı kurulduğunu ve anahtarın açık konumda olduğunu, sabit kırmızı yanıyorsa internet bağlantısının olmadığını ve anahtarın açık konumda olduğunu, ışık yanmıyorsa anahtarın kapalı olduğunu ya da anahtarda elektrik olmadığını bildirmektedir. Cihazı açıp kapatmak için güç düğmesine basınız. Anahtarı fabrika ayarlarına döndürmek için güç düğmesine 5 saniye boyunca basınız. Anahtarınız Amazon Alexa veya Google Asistan'la uyumlu çalışmaktadır. Entegrasyonu gerçekleştirmek için Meross uygulamasında sağ alt kısımdaki kullanıcı simgesine dokunup açılan menüden tercih ettiğiniz seçenekle entegrasyonu tamamlayabilirsiniz. Ürününüzü Apple HomeKit, Amazon Alexa ya da Google Asistan aracılığıyla sesli komutlarla kontrol etmek için lütfen kullanım kılavuzuna göz atınız. Meross akıllı Wi-Fi anahtarı kurulum ve kullanım videosunun sonuna geldik. İyi günlerde kullanmanızı dileriz.